Bu mutluluğun tarifi yok. Ben buradan en son 91. yılda ayrılmıştım. 91. yıldan sonra düşünebiliyor musunuz? 30 yıl. 30 yıl kendi vatanınıza, topraklarınıza, dostlarınız, akrabalarınız burada vardı. Onlar öz evlerine gelemedi, siz buranı göremediniz.
Duyguluyuz, gururluyuz ve çok da güzel bir günde Şuşa'da olmaktan ayrıca çok mutluyuz.
Бүгін мысал ретінде шығармашылық кеште барша түркітілдес мемлекеттердің өкілдері ән айтты, би биледі мысал ретінде. Ол да бір мәдени тұрғыдағы бір біріктіретін дүниелердің бірі деп есептеуге болады. Сондықтан да осы жылдың сапалы жоғары деңгейде бүкіл шараларды ұйымдастырып, келесі жылдары нақты қадам басамыз деген ниетіміз бар негізі.
Çox şadam ki, TÜRKSOY öz qərarı ilə 23-cü il Şuşa Türk dünyasının kültür paytaxtı seçildi və bu bizi çox sevindirir. Mən inanıram ki, TÜRKSOY ilə bir yerdə bizim Türk dünyamız irəliləyəcək və daha da inkişaf edəcək.
Bugün hepsi Türk dünyasının sanatçıları, bakanları, Türk dünyasının sesi, Türk dünyasının avazı bugün bayrakları bizim Karabağ'da dalgalanıyor. Karabağ bizim Türk dünyamızın önemli bir şekli. Karabağ bizim Türklerinin namusu, Türklerinin bir gurur duyar yeri. Şuşa gerçekten Türk dünyasının büyük bir sembolü oldu.
Ушу түрк дүйнөсү бири бирибизге карым катнашыбыз күчөп, биздин бир баалуулуктарыбызды, маданиятыбызды ар тараптан сактап жүрө бергенине тилектешмин.
Shusha haqiqatda Ozarbayjon xalqini madaniy yuragi. Shushaga keldim, ko'ryapmanki, Shusha hamma narsasini bizga ko'rsatmoqchi emas. Bu degani Shushaga tez-tez kelishimiz kerak. Bugun mana Shushada ajoyib bir havo bo'lyapti. Tuman, hamma yoq bir o'ziga xos, lekin shu bilan birga buni Shushani havosi shu darajada bir jannat havosiki, to'g'risi odam to'yib-to'yib nafas olging keladi.
Bilirəm ki, Şuşa sizləri yenidən geri istəyir və hər birini, hər bir mənim həmkarımı, dostlarımı, əziz qardaşlarımızı, əziz Türk dünyasının görkəmli mədəniyyət xadimlərini yenidən Şuşada görməkdən qürur duyacağıq. İnşallah ki də Şuşanın bütün gözəlliklərini zaman-zaman aşkar edəcəyik. Şuşa çox böyük, çox gözəl və çox möhtəşəm bir şəhərdir və düşünürəm ki, onun gözəlliklərini bir günə aşkar etmək mümkün deyil.
Tekrar, tekrar, tekrar geleceksiniz diye Şuşa böyle bir mesaj verir. Aynı zamanda dedim ki, benim her güzelliğimi bu defa göremezsiniz, tekrar gelmeniz lazım diye.
Şuşa bizi, hər birinizi geri çağırır.